When done correctly, doğru yapıldığında heart massage, better known as C P R, can save a life. Daha çok C P R olarak bilinen kalp masajı hayat kurtarabilir. Boşluk ve also ile devam ediyor. Ayrıca it is applied to those who may have water in their lungs from a near drowning. Boğulmak üzere olan kişilerin ciğerlerinde hava bulunabilen insanlara uygulanabilir, uygulanır. Buraya kadar ifadeye baktığımızda also'dan önce kalp masajının uygulanacağı bir yerden bahsetmesini bekliyoruz. Seçeneklere baktığımızda it has been around for almost three hundred years. üç yüz yıldan beri kullanılmaktadır. Ancak burada üç yüz yıldan beri vardır ifadesi kullanım yeri ile ilgili bilgi vermemektedir. B seçeneğine baktığımızda it is used to help revive people with heart failure or breathing problems. Kalp yetmezliği ve solunum sorunları olan kişileri canlandırmada yardımcı olmak için kullanılır. O zaman also it is applied, ayrıca boğulmak üzere olan insanlarda da kullanılır. O zaman anlam olarak birbirine uymaktadır. Cevabımız B seçeneğidir. C seçeneğine baktığımızda before applying C P R, gently shake the patient. Burada nasıl olması gerektiğinden bahsediyor. Kalp masajını uygulamadan önce hafifçe hastayı sallayın diyor. Böyle bir ifade also ile uyuşmamaktadır. D seçeneğine baktığımızda using C P R masks or C P R shields are optional. Burada ise kalp masajı maskelerinin kullanılmasından bahsediyor. Ancak uygulaması ile ilgili biz cümle arıyorduk. E seçeneğinde ise note that C P R for children and babies is different. Çocuklara ve bebeklere uygulanan kalp masajı yetişkinlerden farklıdır. Bu ise kullanım yeri olarak also ile uyuşmamaktadır. E seçeneğini de elemiş oluyoruz. Cevabımız ise B seçeneğidir.